Arkadaşlar bugün oyun oynuyoruz. YouTube kanalından size çok videolar atacağız. Değil mi anne?
Evet. Evet anneciğim. Şimdi bunu renkleri sayalım hadi arkadaşlarınıza.
Evet.
Sayalım.
Mavi, kırmızı, sarı, yeşil, mavi,
Kırmızı, kırmızı.
Şimdi ne renk gelecek o zaman? Bak bakalım örüntüye.
mavi,
Maviden sonra ne renk gelmiş?
kırmızı,
O zaman ne koyacağız? Kırmızı. Kırmızıdan sonra ne renk gelmiş?
Benim ben.
sarı,
O zaman sarı koyacağız. Sarıdan sonra ne renk gelmiş?
yeşil.
Yeşil koyacağız.
Bana kurtarla kurtarla.
Evet. Örüntümüzü yaptık mı? Tamam.
Evet.
Şimdi Masal sen de şu küpleri koyacaksın üstlerine, tamam mı? Anlaştık mı? Mavinin üstüne mavi koyacağız. Mavinin üstüne koy bakalım bunu. Aferin. Kırmızının üstüne koy bunu da. Kırmızının üstüne koy. Bak kırmızı aynı renk olsun. Dur bekle abisi o koysun. Aferin. Bunu da sarının üstüne koy. Sarı. Aferin kızıma. Yeşilin üstüne koy. Yeşil. Şu aynı renk olacak. Anlaştık mı?
Kurtar.
Tamam abisi o koysun. Al bakalım koy hadi. Aferin. Şimdi mavinin üstüne koy bakalım.
Kurtar. Evet.
Evet. Aferin. Kırmızının üstüne koy. Kırmızının üstüne. Aferin. Bir de sarının üstüne koyalım. Aferin. Aa, oo, onlar düştü.
Of.
Hadi bir daha koy. Bırak abisi o koysun.
Aa.
Hadi bir daha koy Bade.
Ve kodam.
Hadi koy bakalım.
Kodam.
Maviye koy. Of, o da düştü. Maviye koy.
Kodam.
Tamam abi de koysun, bir şey olmaz. Kırmızıya koyacağız.
Ya ben örüntü hiçbir şey yok.
Kırmızıya koyacağız. Küstü. Abi küstürdün mü? Yeşil. Kırmızıya koy. Kırmızıya koy. Kırmızının üstüne koy. Koydun mu? Bunu da yeşilin üstüne koy.
Teşekkür ederim.
Yeşil. Evet orada kaldı. Yeşilin üstüne koy bakalım. Hepsini koydun mu?
Evet.
Alkış yap bakalım o zaman. Alkış yap. Oyunumuz bitti mi? Bitti mi? Abi küstü mü?
Bu.
O mu kaldı? Koyalım mı onu da?
Bir.
Aferin sana.
Burada.
Bay bay yap hadi herkese. Bay bay.
Bye bye.